Selam dostlar, ben Deniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Age of History üç Faşist Türkiye'nin beşinci ve son bölümüyle karşınızdayım. Bugün yapabildiklerimizi yapacağız dostlar. Yapamadıklarımız da kalacak. Yani yapacak bir şey yok. Artık yeni seriler yapmamız lazım. Çünkü birikti birikeceği kadar. Evet, bugünkü hedefim arkadaşlar aslında epeydir de oyuna da girmiyorum. üç gün oldu. Stok videoları paylaşıyordum iki gündür ve kanalımız mükemmel bir büyüme gerçekleştirdi. altmış iki abone olduk arkadaşlar on günde sadece. Aslında bugün yapmak istediklerim direkt, hatta hızlı bir şekilde yapmaya başlayayım. Şu Kıbrıs'ı hızlı bir şekilde kendi altıma, kendi e, insaniyetime almak istiyorum. Vasaliyetime almak istiyorum dostlar. Sonrasında buradaki Mısır, Libya vesaire bunları alacağım hızlı bir şekilde. Senin müttefikin kimmiş? Tunus'muş. Tamamdır. Tunus'u e, alırız. Sıkıntı yok. Libya ile de aynı şekilde savaşa girdik. Buradaki Birleşik Krallık'la savaşa giremeyiz ama o bir tık bizim için sıkıntı olur dostlar. Şöyle süreyi bir ilerleteyim hızlı bir şekilde. Hatta şöyle epey bir hızlı alacağım. Evet, hızlı bir şekilde Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kendi altımıza, vasallığımıza aldık. seksen yedi nokta üçlük de arkadaşlar bir agresif genişleme puanımız varmış. Yapacak bir şey yok dostlar. Yapacak hiçbir şey yok. Biraz onu bekleyebilirim belki savaş altında. Abi yapamıyor musunuz gene? Ciddi misiniz ya? Gelin abi şuraya. Benim askerler gelin abi. Şimdi gel bakayım hadi. Hani az önce kırk K otuz K'lık ordular çıkarıyordunuz da şimdi de çıkarın hadi bakayım. Evet, vasal olarak alsak yüz on yedi oluyor. O bir tık sıkıntı olabilir ya. Vasal olarak alırsak direkt agresif genişlememiz doluyor dostlar. O beni şu anlık bir tık sıkıntıya sokabilir. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Altın alacağım şundan yeteri kadar. Sonrasında bir de ag-, nasyonal sosyalist yapacağım kendilerine hızlı bir şekilde. En azından gücümüzü anlamış olduk. Ufak tefek dostlar. Agresif genişlememin düşmesini bekleyebilirim veya bu süre içerisinde ekonomik yatırımlar vesaire yapmayacağım. Ekonomik yatırım yapmayacağım dostlar. Sadece ama sadece bakın tekrar o hatayı düşüyordum. Ekonomik yatırım yerine arkadaşlar a-, şu askeri şeylerimi yükselteceğim. Bütün paramı bunlara vereceğim abi. Bütün paramı ne kazanıyorsam ne yapıyorsam hepsini bunlara vereceğim abi. Kimse kusura bakmasın. Ne yapıyorsam ne kazanıyorsam hepsini bunlara vereceğim. Hatta evet tamam, en düşükteymiş zaten. Her şeyimi bunlara vereceğim abi. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü askerlerimiz çok güçsüz şu anda. Onları bir tık toparlamamız lazım gençler. Hızlı bir şekilde. Aa, burada bak yüce mahkemeler de çok geride kalmış ha. Yüce mahkemeleri kıssak evet gold'umuz güzel yetişiyor bu arada. Ha. Yüce, yüce mahkemeleri harbi yükseltince güzel oldu. Yani ortalama altı yedi gold bir anda sıçradı. Güzel güzel, sıkıntı yok. Buradaki generaller için askeri akademiyi hızlı bir şekilde yükseltmemiz gerekiyor. Elimizden geldiğince dostlar. Hepsini en azından fullleyeceğim bu bölümde. Yapacak hiçbir şey yok dostlar. Çünkü savaşlarda bizim askerlerimiz bir işe yaramıyor. Yani yaklaşık iki yüz K'ya yakın askerimiz var ve hiçbir işe yaramamaları gerçekten moralimi bozuyor dostlar. sekiz seviye yaptık. Ya şu an çok güçlü, çok da güçsüz değiliz işin içine bakıldığında. Hatta şöyle İngiltere'ye falan bakalım. İngiltere'de on dörde sekiz, Almanya'da on yediye on. Almanya'da gerçekten iyiymiş bu sayı ya. on yediye on harbi iyi yani. Bizde ona sekiz. on yediye on harbi yüksek ya. Harbi çok yüksek hatta. Kanun teklifi gelmiş yine bir tane. İlerici vergiler diye. Hızlı bir şekilde onu da benimseyelim. Evet Romanya, sen kime savaş açtın kankam? Bana mı savaş açtın lan? Direkt. Hmm, Sırbistan'a savaş açmışlar. Dur bakayım bir yardıma gitmeye çalışacağım. İşte Almanya'nın orduları gelince Almanya'nın orduları beni sıkıntıya sokuyor ya. Baksana abi, adam direkt üç yüz dört yüz kalık ordu çıkarıyor ya. Adam direkt üç yüz dört yüz kalık ordu çıkarıyor ya. Yapabileceğim hiçbir şey yok ya abi. Yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yapamıyorum adama. Hiçbir şey yapamıyorum Almanya'ya ya. Saçma bir şekilde. Tamamdır.
Generaller için akademiyi yükselttik hızlı bir şekilde. Gold'umuz ortalama olarak yüz doksan civarlarına çıktı. Bu bir tık iyi, bir tık da kötü dostlar. Bütün ordumuz gitmiş oluyor. Fakat en azından şu akademi seviyemizi yükseltebiliriz bu vasıta ile. Sonrasında tekrardan ordu basımlarına devam ederiz zaten. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bu da hızlı bir şekilde yükselsin. Zaten yüz otuz K, yüz otuz yedi K'lık bir sınırımız varmış. O da güzel, o da güzel, o da güzel dostlar. Hızlı bir şekilde bu da o zaman sınırlarına ulaşsın. Ben de o sıra içerisinde askeri akademimizi yükselteyim. Sonrasında askerlerimizi basalım dostlar. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Ve burada tekrardan galiba bir savaş var. Of, asiler, asiler, asiler. Asiler bir savaş açmışlar devlete. Evet, asiler bizim altımıza bir savaş mı açmış? Yok. Direkt Azerbaycan hükümetine bir savaş açılmış asiler tarafından. O zaman şöyle bir şey yapacağım. En azından ufak bir ordu toplamak adına şöyle bir ufak bir ordu basacağım asileri durdurmak için dostlar. Kaç oldu? otuz oldu. Hızlı bir şekilde şuradan da otuzdan da yani en azından şöyle on beş bin. Tamamdır. Bu ordu şimdilik yeter en azından. Böyle Turhal tarafında bir ordu basımı gerçekleştireyim hızlı bir şekilde. En azından şu Azerbaycan'ın asilerinden kurtulalım. Belki asiler bile bizi yener ya. O, o kadar kötü bir durumdayız ya. Asilerin bizi yendiğini düşünsenize ya. Ne kadar kötü bir durum olur benim için ya. Vallahi billahi oturur ağlarım ya. He? Abi asiler de bizi yenseydi vallahi üzülürdüm ya. Çok kötü durumda olmuş oluruz yani. Gerçekten çok kötü bir durumda olmuş oluruz. Azerbaycan'ı vasal olarak saldık. Azerbaycan ordu basamıyor zaten şu an saçma bir şekilde. Gerçekten Ermenistan'dan vesaire kötü durumda şu anda Azerbaycan. Bakalım hızlı bir şekilde bir ayar çekeceğiz dostlar. Ne yapacağım ben de bilmiyorum işin açığı ama hızlı bir şekilde buradan hükümet sarayına gelip askeri akademiyi artık son seviye yapalım. İtalya bana mı savaş açmış? Kime savaş açmış? İtalya kime savaş açtı ya? İtalya sen kime savaş açtın? Arnavut'la mı savaş açtın? Ama Arnavut'u da alın. Yapacak bir şey yok. Ya şu an İtalya'ya vesaire kafa tutabilecek güçlerde değilim dostlar. İtalya'ya vesaire kafa tutacak güçlerde değilim. O yüzden yapabileceğim hiçbir şey yok. Şu an sadece pasif bir şekilde arkadaşlar durarak gelişmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Vasallarımız var. Evet, güçlü müyüz? Güçlüyüz. Okey. Her şey okey ama dediğim gibi yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Romanya ile ittifakları bittiğinde aslında Almanya'yı yanımıza alabiliriz. Vesaire öyle bir şey olabilir. İtalya ile bunun ittifaklı bittiğinde İtalya'yı yanımıza alabiliriz. İtalya veya İngiltere'yi tam olarak fark etmezinden biri yani dostlar. Buradan hızlı bir şekilde askeri akademinin kilitlerini açalım. Askeri akademimizi daha da güçlendirelim. Daha da yükseltelim. Karşı karşıya geldiğinde ordularımız onların yüz K'lık ordusu bizim yüz K'lık ordumuzdan üstün olmasın. Ben bunu istiyorum dostlar. O yüzden şu anda bu çalışmaları devam ettiriyorum. Hızlı bir şekilde bir ordu daha gelip basalım. Hatta paramız yükselirken aynı sırada ordu basmaya devam edelim dostlar. Şu anda bakalım ordumuzun gücü ne kadar oldu. Ne kadar olduğunu bilmiyorum şu an ordumuzun gücünün. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Direkt paramın yettiği bütün paraya bas, bütün her şeyi basmak istiyorum. Hatta e, güçlü ordu basmak adına şöyle bir şey yapacağım dostlar. Bunu çoğu kişi tasvip etmez sizlere ama ben böyle çoğu zaman kazanıyorum. Çoğu muharebeyi en azından bu şekilde kazandığım zamanlar oluyor dostlar. Her zaman yüksek miktarda parası olanı yanınıza çekin dostlar. Yani buradan yetmiş beşlik basacağım. Evet, hızlı bir şekilde yetmiş beşlik bastım. Buradan da en yüksek gelecek topçuymuş. Gelecek topçudan şimdi yetmiş beş bin adet basacağız dostlar. Büyük ihtimalle yetmiş beş bin adet basamayacağız. Fakat ona yakın en azından bir sayıda basmaya çalışacağım. Neydi bu? Alt mıydı ya? beşli beşli alma. Evet, böyleymiş.
Tamamdır, altmış iki oldu. altmış üç. altmış üçün üzerine çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. O zaman altmışa fixleyelim bunu. Şöyle bir bası, basım gerçekleştirelim dostlar. Bu sırada paramız da gelişmeye devam etsin. Tekrardan bir yüz otuz beş binlik daha basacağım. Para ufaktan yerine bir otursun dostlar. Buradan hatta bu zaten yükseliyor. Tamam. Bir tık daha yavaş yükselecek. En azından paramız bir tık daha hızlı yükselecek. Bu vasıta ile para sınırımız şu an daha yüksekte dostlar. Alay sınırımız çok iyi durumda. Alaylarımız iyi durumda. Evet, epey iyi durumda hatta. Gelecek piyadeler de hızlı bir şekilde gelmiş. Gelecek piyadelerden de piyadelerden de basmaya başlayalım. otuz beş on beş basmak istiyorum. otuz beş on beş yapalım. elli tane de gelecek topçu basalım arka tarafa en azından. elli tane de gelecek topçu hızlı bir şekilde. Hatta şöyle basalım. Evet, tekrardan bir basım gerçekleştirdik. Kaç basmışız? Yüzlük basmışız. Aslında ya abi yüzlük basıyorum daha az geliyor. O şu an benim biraz moralimi bozuyor. Yani bastığım kadar gelmiyor. elli yedi bin gelmiş mesela. yüz bin bastım, elli yedi bin gelmiş. Ne alakaysa. O şu anda benim bir tık moralimi bozuyor sadece. Gene iyi askeri ordu sayısına eriştik en azından. Şu anlık. Karakoyunlular diye devlet kurulmuş lan. Ya abi Azerbaycan, Azerbaycan yapma bunu bana ya. Azerbaycan yapma bunu bana ya. Tamam, tekrardan şunlar da bir basılsın dostlar. Bunları bir birleştireceğim. Birleştiren yüz doksan iki binlik bir ordumuz var. Şu hızlı bir şekilde Azerbaycan içine çıkan asilerle uğraşacağız. Tekrardan mecbur bir şekilde. Hatta şu asi devletlerin, yani asiliğin altında çıkmış devletleri de kendime vasal olarak alayım. Hemen şunlarla bakayım. Tek az <laughs> abi bütün topraklarımın altında şu anda, daha doğrusu vasallarımın içinde asiler çıkıyor. Deli olacağım en sonunda. Ciddi şekilde deli olacağım ya. Bunlar kim abi ya? Bu kim ya? Sen kimsin dayımın oğlu ya? Gel abi hızlı bir şekilde. Artık bundan sonra vasalımsın. Azerbaycan'ın içinde yapacak bir şey yok. Vasal ortak almaya başladık. Azerbaycan'ı geri vermeyeceğim ya bu toprakları. Vasal olarak alacağım kendime dostlar. Direkt bu devletleri vasal olarak alacağım kendime. Karakoyunlular da aynı şekilde. Azerbaycan'ın zaten Karakoyunlular benim bildiğim eski bir Türk devleti. Hızlı bir şekilde Karakoyunluları da kendime vasal olarak alayım. Hepsini kendime vasal olarak alacağım. En azından altımda daha fazla vasal olmuş olsun. Birden fazla vasal olmuş olsun. Oo, oha. İran, seni de vasal alayım o zaman. İran'ı da vasal alalım hızlı bir şekilde. İran'da vasal alalım. O da o da, o, o da güzel, o da güzel. Şu an bir tık şaşırdığım için arkadaşlar hızlı bir şekilde İran'da kendimize vasal olarak alalım ve dostlar dediğim gibi son iki videonun performansına o kadar müteşekkirim ki çok teşekkür ederim dostlar. Azerbaycan içerisinde tekrardan e, asiler çıktı. Hemen o asileri bozguna uğratalım. Tekrardan bir asi grubu yok değil mi? Yok, tamamdır. Katar ve Irak tamamdır, sıkıntı yok. Romanya kime kimle? Kosova ile okey. Kosova ile de çıksın. Yapacak bir şey yok. Kendimize vasal olarak İran'da aldığımıza göre çok güzel, tamamdır. Ben ordu basımına devam edeyim hızlı bir şekilde dostlar. Bir yüz binlik daha ordu basımı gerçekleştireceğim hızlı bir şekilde. Sonrasında bir, ne bileyim, bir Almanya seferi olabilir, bir şey seferi olabilir. Güzel bir sefere başlayacağız sizlerle birlikte dostlar. otuz mu yapsak? elli yapalım abi. Hatta kırk yapalım. kırk yapalım hızlı bir şekilde. Ya şu an her şeyimiz aslında baktığında Almanya'dan yüksek. Ama niye ben her savaş kaybediyorum? Halen de onu ayıkamadım. Garip bir şekilde. Hızlı bir şekilde buradaki ordularımızı da basalım. Ne yaptık? altmış bastık. Bundan da bir altmış tane basacağız. Hmm, askeri gücümüz yetersiz. Tamam, bir, bir tık bekleyeceğiz dostlar. Birazcık bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. iki. Bir tane daha basarsak. Evet, bir tane daha bastık. yüz yirmi bin kişilik bastık. Büyük ihtimalle çok çok daha az basılacak. İyi izle. Büyük ihtimalle altmış bin, altmış beş bin falan basılacak. Artık altmış yedi bin oldu. Hadi be, bastı mı? Çok güzel, çok güzel. Paramız boşuna gitmemiş oldu. Çok güzel.
Gene bir gene bir aşağı yukarı on sekiz binlik firemiz var fakat yapacak bir şey yok. on sekiz binlik bir ordu daha gene kaçtı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. on sekiz binlik bir ordumuz gene kaçtı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gene bir tekrardan basım gerçekleştirelim. Tekrardan bir basım daha gerçekleştirelim. Bakın kaç bin basacak? on dört bin, on beş bin civarında buradan bastı. Hızlı bir şekilde bunların hepsini bir birleştirelim dostlar. üç yüz dokuz bin oldu. Okey, üç yüz dokuz bin de iyidir. Hızlı bir şekilde buradan avantaj puanlarımızı neye verebiliriz? Avantaj puanlarımızı başkent yükseltmesine verebiliriz. Fakat başkent yükseltmesine şu an vermek istemiyorum. Tamamdır. Şu savunma ve e, saldırıyı hızlı bir şekilde verelim. Ekonomik üretime verelim hızlı bir şekilde. Hava şu an çok soğuk ya. Hava saçma şekilde çok soğuk ya. üç yüz dokuz bin. Şu an üç yüz dokuz bin aslında epey iyi bir sayı. Yani savaşlarda vesaire epey e, aktiflik gösterebilecek bir sayı. Bakalım Romanya'nın ittifaklığı bitmiş mi? Bitmemiş. Abi halen de uzatıyorlar ya. Halen daha uzatıyorlar ya. Kamerun mu? Kamerun ne oğlum? Kamerun ne lan harbi? Ne alaka oğlum Kamerun? Ya şu an Romanya'ya o kadar fazla girmek istiyorum ki. Ben bir tık daha ordu basacağım dostlar. Bir daha ordu basacağım hızlı bir şekilde alaylarımızı bir yükseltelim. Ben tekrardan bir ordu basmak istiyorum abi ya. Çünkü güvenmiyorum. Kendime güvenmiyorum garip bir şekilde dostlar. Ben kendime gerçekten güvenmiyorum. Yani bir savaş durumunda hiçbir şey yapamam şu anda. Alay sınırımızın sonuna geldik büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Birazcık daha basacağım. Birazcık daha basacağım. Sonrasında bir kendimi test etmek için tek başıma bir savaş gireceğim. Tekrardan Ankara'da ufak bir ordu basımında bulunalım dostlar. on altı K'lık bir ordu daha basıldı. Hızlı bir şekilde bu iki orduyu birleştirelim. üç yüz yirmi beş binlik bir ordumuz oldu şu an hali hazırda. Ya şimdi Almanya mesela bu orduyla karşı gelebilir miyim? Hiç bilmiyorum. on dokuza onluyuz şu anda. O da on dokuza on. Ya Romanya'yı çok kolay yenerim. Romanya'yı var ya, yani içinden geçerim Romanya'nın ya. Ciddi söylüyorum abi, Romanya'nın şu an içinden geçerim normalde. Hmm, aslında Hindistan'ı da alıp içinde vassal salabilir miyiz ya? Medeniyetleri kurtar deyip vassal salabilir miyiz acaba? Hindistan'ın kendi içerisinde. Şu an sekizinci Moğolistan'da. Moğolistan güçlü bir devlet değil. Ne oldu lan, oyun gitti. Ne alaka? Abi açılmıyor diyor ofisleri, ne alaka ya? Açılsana be abicim ya, hadi. Steam aç. Steam üzerinden aç abi. Niye açılmıyor? Oyun zaten çalışıyor mu? Ne alaka oğlum, oyun çalışmıyor. Oyun arkada çalışıyor diyor ama çalışmıyor oyun şu anda. Allah Allah. Ne alaka ya? Çok saçma saçma şeyler oluyor ya. İnşallah save almıştır ya. İnşallah save almıştır. İnşallah şey almıştır. Allah save almış olsun. Almamış. Almamış. Olmamış. Save almamış. Ya of, şimdi tekrardan basacağız. Ya eskisi kadar çok uğraşmak istemiyorum. Hızlı hızlı bas bas geç ya. Tek tek uğraşmak insanı yoruyor. Hükümeti yükseltmelerimiz duruyor mu? Tamam, hükümet yükseltmeleri duruyor Allah'tan. En azından onlar duruyor yani. Allah'tan onlar duruyor. Az önce baktığımızda e, Hindistan'a savaş açacaktık. Hindistan'a tekrardan aslında savaş açabiliriz. Hindistan'a savaş açabiliriz yani. Çok da e, sıkıntı yaratmaz şu an bizim Hindistan'a savaş açmamız. Hindistan ama büyük ihtimal çok büyük ordular çıkaracak. Evet, dediğim gibi çok büyük ordular çıkaracak Hindistan. Benim ordularımın bir buraya yetişmesi lazım. Evet, şöyle ordular çıkaracak büyük ihtimalle. Tamamdır. Hallettik arkadaşlar. Tamamdır. Hindistan daha fazla ordu çıkaramaz buraya. Oo, o yüz otuz binlik orduyu nereden çıkardın sen? Gel bakayım buraya gel. Buraya gel. Kaçma kaçma, gel buraya. seksen yedi bin kişilik ordusunu hemen hızlı bir şekilde bir bertaraf edelim dostlar. Daha da ordu çıkaracak gibime geliyor. Evet, buradaki ordusu var. Hemen hızlı bir şekilde buradaki ordusunu da bitirelim. Orayı siz bitirebilir misiniz? Bitiremediniz. Tamam, ben bitirdim. Buradaki ordusunu bitireyim. Şimdi buradaki ordusu buraya gelecek büyük ihtimalle. Evet, hızlı bir şekilde orayı da ben bitirdim. Şu ordusunu tekrardan bir peşinden koşsalar. Tamamdır, çok güzel oldu. Şurada tekrardan bir ordusu var. Ee, onun da bir peşinden gidelim. Şu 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 şu. Ya oğlum kaçma kaçma ya. Şunun orduları kaçıyor ya, tilt oldum ha. Bak heh, Yakaladım, tamamdır. Buraya gitti onu. Buraya gitti onu. Onu, onu. Hı, tamamdır. Pocket oldu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Hindistan'ı bir ele geçirelim. Hindistan'ı hızlı bir şekilde bir deakte edelim şu ülkeden. Şu dünyası dünyadan bir deakte edelim. Sonrasında kendi içindeki devletlerden, devletçiklerden hızlı bir şekilde vasal salacağız dostlar. Vasal salmasaydık bu arada, sadece kendi altımıza alsaydık şu an çok daha güçlü olurduk büyük ihtimalle. Evet, tamamdır. Kazandık. Bizim agresif genişlememiz belli zaten. Şuralarda devletçikler var çok fazla. Şöyle alabiliyor muyuz? Alsak biraz fazla geliyor. Sıfırla diyeceğim. Ee, şurada Özbekistan, Tacikistan falan taraflarından alacağım. Yani şuralarda devletler var fazlasıyla. O devletleri kurtarırız. Geri kalan toprakları da arkadaşlar başka devletlere vermeyeceğim. Ben de kalsın. Hızlı bir şekilde altında bir vasal sal yapacağım. Kukla devletler. Kukla devlet. Ha, bak burada. Bir. Hemen bir tane bıraktık. İki tane bıraktık. Üç tane bıraktık. Dört tane bıraktık. Beş tane bıraktık. Ve altı tane kukla devlet bıraktık şu anda. Bakın gördüğünüz gibi altı tane kukla devletimiz oldu dostlar. Tamamdır. Çok güzel oldu abi. altı tane kukla devletimiz en azından şu anlık var. Hızlı bir şekilde şu askeri yatırımları bir çekelim geriye. Bütün ordularımızı da şuraya hızlı bir şekilde çekelim dostlar. Bir tık da aslında ordu basıp Romanya'ya falan girmek istiyorum ama Romanya'nın şu anki müttefiki kim? Evet, iki bin elli yediye kadar halen daha Almanya müttefiki olarak kalacakmış. İtalya'nın iki bin elli altıda bitiyor. iki bin altmış dörtte bitiyor. Yani şu an güçlü bir müttefik olarak kimseyi yanımıza alamıyoruz saçma bir şekilde. Ama ben Kazakistan almadım mı lan? Kazakistan'ı boş mu bıraktım? Allah Allah. Ya da sıfırdan kuruldu bilmiyorum. Neyse, sıkıntı yok. Okey. iki yüz yetmiş binlik bir ordumuz şu anda burada hali hazırda duruyor. Ya kimleri alabiliriz bilmiyorum. Da Irak mesela niye burada benim vasalım halinde değildi. Normal devlet olarak duruyor şu anda burada. Onu ben anlamadım. Neyse okey, tamam, sıkıntı yok. Ufak ufak devletler altımızdan kaçtı büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Ara sıra gözden kaçıyorlar çünkü. Ee, ya birilerinin altına aslında almak istiyorum şu anda savaş, savaşarak. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Son savaşımızı Almanya'ya ilan edelim. Almanya'ya ben bir savaş ilan edeceğim. Direkt hatta Al- Almanya'ya edelim abi. Direkt Almanya'ya bir savaş ilan ediyorum. Bu savaşı kaybedersek seri de burada biter. Yapacak bir şey yok. Seriyi direkt burada bitireceğim. Seriyi direkt olarak burada bitireceğim dostlar. Direkt Almanya'nın mı topraklarına çıkalım? Direkt Almanya'nın topraklarına çıkmamızı istiyorlar. Benim iki yüz bin kişilik ordum buradan geliyor ama kaybetme. Abi ordularımız güzel direndi de kaybettik. Çok fena kaybettik ya. Evet, çok fena kaybettik abi. Ya belliydi zaten Almanya'nın kazanacağı fakat bakalım peki benim karşıma kazandıklarının ne olacak? Oho, biz Almanya'nın vasalı olduk. Peki bizim altımızda kaç tane vasal var? Bizim altımızda hala da deli gibi vasal var. Her neyse dostlar, böyle kalsın ya. Böyle bitsin. Yani tabii Yunanistan'ı vesaire kendi altına almış büyük ihtimalle. Evet, Yunanistan'ı vesaire kendi altına almış. Bizim şuradaki vasallarımız kalmış. Okey. Dostlar bu bölümde böyle olsun. Yani dostlar bu seride böyle olsun. Çünkü çok da fazla ilerleyemedik. Bu son bir intihar saldırısıydı işinin gerçeği. Bir sonraki serimizde de büyük ihtimalle bir komünist Türkiye vesaire yapabilirim. Hayırlısıyla veya işte çünkü Moğolistan'la komple büyük Moğolistan İmparatorluğu'nu fonlama yapabilirim. Bilmiyorum, hayırlısı. Kendinize çok ama çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.